Herkese merhaba. Bugün size Doji R S I'dan bahsedeceğim. Şimdi Doji ne demek? Fiyatlardaki sıkışma alanını gösteren yapılar aslında. Ee, gördüğünüz gibi grafik üzerinde sadece dojileri gösteren ve dojileri takip eden iki tane çizgimiz olduğunu varsayalım. Şimdi burada dojileri görüyorsunuz. Şurada bir tane varmış mesela. Gelmiş işte burada bir tane oluşturmuş. Ee, şurada bir tane oluşturmuş. Şimdi mantık şu. Bu dojilerin oluştuğu, yani fiyatın henüz trend bulamadığı, herhangi bir yön bulamadığı sıkışma alanlarından e, bu bölgeler arasındaki R S I'nin e, değerlerini kullanarak nasıl trade yapabilirsiniz? Bu konu hakkında size bilgi vereceğim. Şimdi bu dojiler arasındaki görmüş olduğunuz yapıda trend oluşmadan önce fiyat defalarca kez bu e, doji bölgelerine geldiğini görüyoruz. Şimdi bunu biz kapatalım dojileri gördükten sonra Doji R S I diye bir sistem açalım. Şimdi dojilerin mumlarını takip ederek daha sonra bunlar üzerinden, yani R S I'nin long verdiği bölgelerden long, short yaktığı bölgelerden short yakan bir sistem yazdığımızı varsayalım. Yani dojilerden itibaren trendin yön bulacağını düşünüyoruz ve arkasından da buradan yönünü bulan bir trendde R S I ne zaman yetmişin üstüne çıkıyorsa trendin tamamlandığını, ne zaman otuzun altına iniyorsa da e, aşırı satım bölgesine geldiğini düşünerek bir trade sistemi oluşturuyoruz diyelim. Şimdi burada çok önemli bir konu var. Şimdi bakın doji alanlarında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi tane e, burada mum var. Şimdi çok basit bir teknik e, öğreteceğim size. Burada yirmi tane mumdan sadece bir tanesinde boşluk oluşacak. Boşluklar konusunu daha önce izlemiştik. Şimdi bu konuya değindik ya, boşluklar konusuna. Bu mumlardan hangisinde boşluk var? Bunlardan sadece bir tanesinde boşluk oluşabilir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani burada gördüğünüz yüz tane mumun doksan dokuz tanesini likit edecek ve bunlardan bir tanesi trend oluşturacak. Bunu çok iyi anlamanızı istiyorum. Bakın fiyat defalarca kez aynı bölgeye geliyor ve bunlardan sadece bir tanesinin altında boşluk oluşturabilir. Yani order block yapısı, mitigation ve hatta daha önce bahsettiğimiz gibi fair value gap, bunlardan bir tanesi sadece bir kez oluşabilir. Eğer ki bu bir kez oluşacaksa demek ki bunların hepsini ne yapacak? Likit edecek. Bu da ne demek? Bizim için yüz tane işlemin doksan dokuz tanesinde başarılı, bir tanesinde başarısız olacağımız ve o başarısız olduğumuz mumda da trend oluşacağını gösteren ve long açmamız gerektiğini gösteren bir yapı aslında. Gelelim bir dakikalıkları söylediğimizi teyit edelim. Bakalım şimdi şuradan. Doji R S I sistemini açalım. Şu R S I'yi kapatalım. Şunları kapatalım. Bir dakikalık sistem açılsın. Şimdi bakın. Bu mum likit olacak. Geliyor, likit ediyor. Şimdi bakın buradaki mumun üzerinde ne görüyorsunuz? Burada gördüğünüz gibi bir tane şurada bir gap var. Gördünüz mü? Burada bir boşluk var. Eğer burada bir boşluk varsa bu bir trendtir işte. Yani geri kalan şuradaki bütün mumlar ne olacak? Hepsi likit edilecek. Yani şu mum düştüğünde siz buna long açarsanız bu mumu yediğinde buradan işlemi kapatıp çıkabilirsiniz. Şimdi daha farklı şöyle göstereyim. Bakın. Burada long diyor değil mi? Mesela bu mumu yiyecek mesela. Bu mumu likit edecek. Bundan emin olabilirsiniz. Ben mesela bunu ne zaman likit etmiş? Gelip bakalım.
Gelmiş. Hop, fiyat gelmiş. Tak, bunu likit etmiş. Gördünüz mü? Şimdi bakalım buradan bir tanesine bakalım. Şurada bir tane var. Gelmiş anında likit etmiş. Burada long yakmış gelmiş bunu likit etmiş. Gördüğünüz gibi burada yüz tane değil bin tane de mum olsa fiyat bu bin tane mumun dokuz yüz doksan dokuz tanesini likit etmek ve bir tanesiyle trend oluşturmak zorunda. Kafanızı bu şekilde çalıştırmalısınız. Şimdi başka örneklerden bakalım şuradan. Doji R S I bu demektir yani. Şimdi bakın long gördünüz mü? Çizginin üzerinde doji hattı, sıkışma hattına long yakıyor. Geliyor onu likit ediyor. Geliyor tekrar aynı yere geliyor. Geldiği yerden short mumlarına long, short mumlarına long, short long mumlarına short açtığınızda bakın bunu da likit ediyor. Ve sadece şunda gördünüz mü? Bir tanesinde fiyatta altta boşluk var. İşte bu trend oluşturuyor. Gördüğünüz gibi. Yani bunu her zaman diliminde kullanmaya kalkarsanız karşınıza şöyle bir şey çıkar. Açalım Ethereum'u. Bakalım nasıl bir şey çıkıyor. Ethereum nerede bakalım. Yani bu hacim kullanmadığı için şunu açabiliriz mesela. Bakalım sıkışma alanı neredeymiş. Bakın fiyat oraya defalarca kez kaç kez geliyor? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki. yirmi iki tane mumun tamamını likit ediyor ve sadece bir tanesini boşlukta fiyat hareket eder burada. Bilginiz olsun. Şuradaki yanan long sinyali, yanan son long sinyali gördünüz mü şunu? Bakın şurada şu şekilde gördünüz mü? Burada bir artık bir yapı oluşturuyor ve fiyat bu noktadan zaten retest edip ve yükselişini yapıyor. Bu çok basit bir teknikle oluşturulmuş bir yapıdır. Bakış açılarınızı bu şekilde geliştirmenizde fayda olduğunu düşünüyorum. Şimdi farklı bir bakış açısıyla tekrar bakalım şuralara. Bakalım. Bu dediğimiz sistemi kodlarsak nasıl bir şey çıkıyor bakalım. Şimdi diyor ki bakın hazır ol short denilen mum. Yani bu mum, bu kutu, gördüğünüz şu kutu. Hazır ol long diyor mesela. Bunun karşısına karşı işlem açsaydın eğer, bak burası, bu lokasyondan bir long işlem açsaydın geldi bunu likit etti, gördün mü? Şu mum da bunu likit ediyor. Orada ne yazıyor? Long exit. Yani bu kadar basit bir sistem aslında. yüzde doksan sekiz başarı elde edersiniz bu şekilde. Sebebi şu. Çünkü sadece iki tane mumda e, long ve short sinyali olabilecek. Daha doğrusu trendi başlatacak olan order block yapısı sadece bir kez oluşabilecek. Çünkü bu yapı defalarca kez dojilerin bulunduğu yere fiyat gelir gider gelir gider defalarca kez bunlar sizin doğru işlem almanızı sağlar. Eğer bu doğru işlemleri aldıktan sonra zaten bunlarda long ve short işlemlerini yaptıktan sonra ana trend başladığında aşağıda son sinyalin üzerinde bir order block yapısı, yani bir boşluk yapısı göreceksiniz. Bu boşluk yapısı da zaten trendin oluştuğunu ve sizin stop olacağınız anlamına gelir. Yani dediğim gibi buradaki işlemleri şuradaki yüz tane mumda işleme girseniz sadece bir tanesinde stop olacaksınız. O stop olacağınız mum da zaten bu mum. O da hangisi oluyor? Trendi başlatan mum oluyor. Umarım faydası olmuştur. Doji R S I demek bu demek. Sıkışma alanlarından R S I'nin ne kadar hareket ettiğini ölçerek bu şekilde kendinize stratejiler geliştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.